Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Anka. Bu videoda sizlerle beraber saçımı su yeşiline boyayacağım. Aslında su yeşiline biraz daha koyu, turkuaza doğru gidecek bu renk. Çünkü çok açık bir rengin hem saçta kalma süresi az oluyor, hem boyanma işlemleri falan bir tık daha zorluyor. O yüzden gördüğünüz gibi şöyle turkuaz boyama aldım ve bugün sizlerle beraber saçımı turkuaz veya mavi veya işte o tonlardan birini boyayacağım. Bu gördüğünüz Loreal Colorista Washout olan, diyor ki burada 10-20 yıkamada çıkıyor diyor bu renk. Ama aslında bir yıl boyunca <laughs> çıkmıyor. Çünkü ben bunun daha önce kırmızısını denemiştim, hatırlıyorsunuz ve protest final sınavında da saçım kıpkırmızı olmuştu. Üstelik benim saçım kahverengiydi o zamanlar. Şimdi bunun daha uzun süre kalabilmesi için saçımı gördüğünüz gibi sarı, hatta platine doğru bile açtırdım. Bu rengin <laughs> saçımda böyle 5-6 yıl falan kalmasını bekliyorum. Onun dışında saçımı nasıl açtın diyorsunuz eğer, şu açıcı kullandım. Paletin 7 tona kadar açıcı olan boyasını kullandım. Burada koyu kahverenginin boyama sonucu normal sarı, açık kumralında platin diye gösteriyor ama benimkini şu rengi boyadı direkt. Hani bayağı açmış. Şöyle buradan çok fazla belli olmuyor da mesela dışarı güneş vurduğun zaman böyle bembeyaz gözüküyor saçımın rengi. Ve aynı zamanda fark ediyorum ki saçım çok cansız oldu, çok güçsüz oldu. Onun dışında aslında hani bence daha fazla açabilirdim. Çünkü nasıl oldu biliyor musunuz? Bu boyama işlemi de anlatacağım. Normalde biz saç boyarken iki tane karışımı birleştirip bir karışım hazırlıyoruz ya. Ama bunda öyle değilmiş. Bunda 3 tane karışım birleştirmemiz gerekiyormuş. Ben diğerini koymamışım. En son her şey bittikten sonra baktım bir tane fazla paket çıktı burada, dedim. Bunu ne zaman kullanıyorduk? <laughs> Ben de kullanım talimatını falan hiç okumuyorum. O yüzden hani böyle tam açılmadı ama olsun, bizim zaten amacımız sarı değildi. Bizim amacımız turkuaz rengiydi. O yüzden şöyle gördüğünüz gibi şu boyayı uygulayacağım şimdi saçıma. Onun dışında işte eğer diyorsunuz ki saçını niye açıyorsun? Açmadan direkt boyasana. Zaten burada gördüğünüz gibi kahverengi saçta bayağı turkuaz gözüküyormuş diye soracak olursunuz. Tutmuyor arkadaşlar. Tutmuyor hatta. Sizin kahverengi saçınızı siyaha boyuyor ama asla turkuaz çok belli olmuyor. O yüzden ben açma kararı aldım. Eğer açmadan direkt boyamak istiyorum diyecek olursanız burada da önereceğim bir tane boya var. Bir günlük renk diye. Saçınızı sprey şeklinde sıkıyorsunuz ve o şekilde turkuaz rengi kalıyor. Ama arkadaşlar bu boya aşırı iğrenç ve asla beğenmedim. Saçınızı semsert yapıyor, taranmıyor ve boya elinize falan yapışıyor. İşte renk çok garip bir gaz çıkıyor. O yüzden hiç beğenmedim bunu. O yüzden bunu kullanmayacağım. Bunu uygulayacağım. Bu zaten her yıkadığınızda çok az çok az çok az akıyor. Hani çok belli olmuyor. O yüzden hani bunu tercih ediyorum. Şu gördüğünüz saçı beğenmeyebilirsiniz. Çünkü benim arkadaşlarım hiç beğenmedi. Bu ne ya? Bunu nasıl boyarsın falan diye. Ben dedim sakin olun. Bir yeşile boyayayım. O zaman hani zaten ne yapmak istediğimi anlayacaksınız diyeceğim. Bu renk bu arada arkadaşlar 4. sınıfta kullanacağım renk. 4. sınıf boyunca bu rengi uygulamayı düşünüyorum. Zaten şu an böyle gördüğünüz gibi gözlük taktığım zaman saçımın yanları çok da belli olmuyor. Saçının rengini nasıl açtın diyorsunuz arkadaşlar. Şundan bir tutam alıyorum. Şöyle buradan bir tutam alıyorum saçımdan. Böyle kaldırıyorum. Ve geri kalan bu çizgileri boyamış oluyorum bir tutamla. Gördüğünüz gibi. Sonra buradan da bir tutam alıyorum. Şöyle düz bir çizgi halinde. Ondan sonra buradaki bu parçaları da boyamış oluyorum. Ve şimdi birazdan yeşil boya uygularken bunları uygulayacağım. Ben şu an böyle şapka takarsam şöylesine direkt sarışınmış gibi gözükebilirim ama işte yeşile boyayacağım. Boyamak için dediğim gibi eğer Kahverengiye gelirse boya saçınız rengi daha koyulup siyah olacak. O yüzden kahverengi kısmına boya gelmemesi gerekiyor. O yüzden saçlarınızı toplamanız gerekiyor. Sarı renk olmadığı kısımları şu şekilde şöyle. Şu şekilde. <laughs> Ondan sonra burayı da toplamanız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi geri kalan kısımlara boya uygulayabilirsiniz. Bu şekilde yani. Çok zor bir yanı yok. Bu zaten şey gibi, yağlı boya gibi bir şey çıkıyor. Hani hiç karıştırmanız gerek yok. Hiç zorluğu yok. Eldiven takıp uyguluyorsunuz. Yoksa elinize boya geçer. Bu şekilde yani. Şimdi saçlarımı daha düzgün toplayıp gelip boyama işlemine başlayabilirim. Evet arkadaşlar, saçlarımı böyle üstten toplayıp geldim. Çünkü üst kısımlara değmemesi gerekiyor dediğim gibi. Şöyle. Şimdi arada gördüğünüz gibi bazen siyah küçük teller yapışmış. Bunlar da yapacak bir şey yok. Çünkü hani tek tek tutup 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 ayıracak hani gücümüz yok veya halimiz yok, onu yapamayız. Çok zor olur öyle. Bazı kahverengileri yeşile boyayabiliriz ama bazı sarı renkleri yeşile boyayamazsak yapamayız. Çünkü sarılar ayrı kalmasın. Bütün sarı boyayalım, gerekirse birkaç tane kahverengi tel buna dahil olabilir. Ondan sonra eldivenimizi takıyoruz arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi boya gerçekten elinizde kaldığı zaman bir iki gün elinizde kalıyor o şekilde. O yüzden sağ elime eldivenimi taktım. Boya gördüğünüz gibi şu şekilde. Parmağımı döküyorum. Şöyle turkuaz renginde. Uçlardan başlıyorum. Hepsini düzgünce bir şekilde yedirmem için döndürerek uyguluyorum bu şekilde. Hepsi bir arada bulunuyor bu şekilde. Bir kez daha alıyorum. Daha dibe doğru yayıyorum bunları. Dipten uca doğru. Diğer taraf için de aynı işlemi uyguluyorum. Ondan sonra tekrar yani iyice bütün her tarafı yedirmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her tarafa dağıttım boyayı. Şimdi saçın üzerinde boyalar var ama saç çok çabuk boyayı emiyor. O yüzden hani biraz daha saçın üstüne boyayı değdiriyorum. Fazla fazla dursun, özellikle uçlarında. Ondan sonra biz ödev teslim için şöyle küçük poşetler kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesini alıyorum. Boyanın her tarafa dağılmaması için ve akmaması için koruma altına alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi boyayı da koruma altına aldım. Ondan sonra bu şekilde yarım saat bir saat falan bekleyeceğim. Ondan sonra yıkayacağım. Yıkadıktan sonraki sonucu sizlerle beraber paylaşmayı çok isterim. O yüzden görüşürüz. Evet arkadaşlar, boyattım ve kuruttum geldim. Şu an gördüğünüz gibi bu renkte. Yaklaşık bir 2-3 saat durdu. Daha fazla durdurdum ama yani nasıl olsa açılacak, denize falan gideceğim. O yüzden yani tekrar tekrar boyayabilmek için. Daha var, daha duruyor içimde, bayağı fazla var. İstiyorsanız siz de böyle alıp uzun süre kullanabilirsiniz ve saçımın rengi böyle. Yana taradığımız zaman böyle düz bir yeşil çizgi halinde gözüküyor.
Yani bence sadece şurası biraz sarı kaldı. Oraya boya az gelmiş sanırım. O yüzden bu şekilde oldu. Yani böyle arkadaşlar. Saçımı beğendiyseniz, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye. Yani dediğim gibi biraz biraz sarı kalmış. Orayı düzeltmem lazım sanırım. Bye. Bye. Bye.
So don't you worry about a thing. We're gonna be alright.